Zafer Havalimanı AK Parti'nin plansızlığının, hesapsızlığının bir ispatı durumunda.
Verilen yolcu garantisi iki bin on iki yılından bu yana hiç tutmadı. iki bin yirmi bir yılında da tutması artık imkansız. Çünkü ilk altı ayda sadece bin yüz altmış dört kişi kullandı. Yıl sonuna kadar da Zafer Havalimanı'nı bir milyon üç yüz on altı bin beş yüz altmış dokuz yolcunun daha kullanması gerekiyor. Bugünkü hesaba göre hazinenin kasasından altı milyon dokuz yüz yetmiş üç bin dört yüz on sekiz euro çıkacak.
iki bin on iki yılından bugüne kadar şirketin kasasına garanti ödemeleriyle kırk altı milyon avro para girdi. Ve iki bin yirmi bir yılında eğer garanti edilen yolcu sayıları tutturulamazsa şirketin kasasına altı milyon dokuz yüz yetmiş üç bin dört yüz on sekiz avro daha para girecek ve şirket havalimanının maliyetini çıkarmış olacak.
Yap işlet devret modeliyle inşa edildi Kütahya Zafer Havalimanı. iki bin yirmi bir yılı için verilen garanti yolcu sayısı bir milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz otuz üç kişi. İlk altı ayda garanti edilen yolcunun binde biri kullandı. Yani bin yüz altmış dört kişi.
iki bin yirmi bir yılında sadece haftada dört sefer uçuş planlandı. Her birinde altı bin üç yüz otuz beş yolcu uçarsa garanti yolcu sayıları ancak tutturulabiliyor. Ve bunun da imkansız olduğunu biliyoruz.
Havalimanının hizmet verdiği Kütahya, Afyon ve Uşak'ın toplam nüfusuysa bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin kişi. Yani havalimanı için neredeyse üç ilin nüfusu kadar yıllık yolcu garantisi verildi. Yılın geri kalanında yapılacak seferde de garanti edilen yolcu sayısının tutması bu yılda imkansız.
AK Parti'nin israfın anıtı Zafer Havalimanı'ndaki berbat performansı iki bin yirmi bir yılında da devam ediyor. Hazinenin kasasını görevli şirketin cebine boşaltmaya devam ediyor.
Sözleşmeye göre iç hat yolcuları için kişi başı iki euro, dış hat yolcuları içinse on euroluk garanti ödemesi yapılıyor. Üstelik garanti süresinin sona ereceği tarih ise iki bin kırk dört, yani yirmi üç yıl daha bu riskle karşı karşıya hazine.
iki bin kırk dört yılında ortalama yüzde doksan altılık hata payı devam ederse görevli şirketin kasasına iki yüz sekiz milyon avro para girecek.
C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz verilen garanti rakamlarına tepkili. Plansız programsız yapılan projeler verilen garantilerle hazine boşaltılıyor.